Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, dostlarım, canım gönüldaşlarım, gönül dostlarım, izleyicilerim, takipçilerim. Evet, bugün sizler için yine sizlere özel ve yine sizlerin çok sevdiği, evet benim emektar kartlarımla gördüğünüz gibi bir Makbuş Abla klasiği olan saat açılımını yapacağız hep birlikte. Evet canım gönül dostlarım, gerçekten muhteşem bir açılım olacak. Buna inanıyorum. Efsane bir açılımla yine hep birlikteyiz. Evet, haydi bakalım. Tamamen aşk hayatınıza bağlantılı bir saat açılımı olacak. Biliyorsunuz bir genelden bir açılım yapıyorum. Bir de tamamen aşk hayatınıza, ilişki hayatınıza bağlantılı bir zaman açılımı yapıyorum. Şimdi birazdan zaten o, o saat açılımını ilk kez denk gelenler varsa onlara da e, izahını vereceğim. Ama önce her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı siz canım gönül dostlarıma niyet alıyorum. Evet, kanalımın takipçileri için özel şöyle kartlarımı kesiyorum ve siz de bu enerjide olmak istiyorsanız lütfen hemen kanala abone olarak hemen bir like atıp bir de yorum yapmayı ve bildirim açmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi şöyle kartlarıma iyice bir odaklanın, rezone olun, şöyle güzel bir enerjinizi gönderin bakalım. Tabii ki önce can sonra canan mottomuz biliyorsunuz. Siz önce kendinizi, sonra aklınızda, kalbinizde, niyetinizde olan kimse, onu niyetinize alın. Ve ben an be an, an ve an bu saat açılımında niyet ettiğim kişiyle neler yaşayacaksam onlara niyet alıyorum diyerek ve Makbuş Abla kanalıyla bilgilerimi almak istiyorum diyerek lütfen kartlarıma odaklanın. Ve tabii ki bu açılımların bütüne, kolektife, genele hitap eden açılımlar olduğunu da lütfen unutmayın. Siz size ait olan kısımları sevgiyle alın, kabul edin. Eğer ki daha bireysel, daha kendime ait özel yanıtlar arıyorum diyorsanız da sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp iletişim hattımdan yazarak benimle irtibata geçebilirsiniz. Tabii ki e, ilk kez de denk geldiyseniz, eğer ki enerjiniz de benimle uyuştuysa lütfen kanalıma abone olarak, bildirimleri açarak benim de hayat yolumda bana destek verirseniz çok sevinirim. E, tabii ki bu yolu da birlikte aynı Şifa kanalında yürüyebiliriz sizlerle birlikte. Haydi bakalım, şimdi şöyle bir enerjinizi topla. Aa, düştü zaten. Tabii ki seni alacağız. Hemen ne yapıyoruz? Evet, Makbuş ablanın evet aşk aşk hayatınıza, ilişki hayatınıza dair saat açılımı için kartlarınızı açmaya başlıyorum. Evet. Şimdi canım gönül dostlarım, canım gönüldaşlarım, eğer ki ilk kez bu videoya denk geldiyseniz, ilk kez böyle bir açılıma denk geldiyseniz, şimdi e, düşünebilirsiniz acaba bu nasıl bir açılım? Gördüğünüz gibi öncelikle bir saat şeklini veriyorum kartlarıma. Ee, bu bir zaman açılımı canım gönül dostlarım. Çünkü ben, benim sürekli takipçilerim çok iyi bilir, izleyicilerim, danışanlarım çok iyi bilir. Ben zaman veriyorum. Şimdi burada birli zaman, ikili zaman, üçlü zaman, dörtlü zaman bu şekilde bir saat düşünün. Saat şeklinde. Ama birli zaman deyince bu izlediğiniz andan itibaren bir saat, bir gün, bir hafta, bir ay, birinci ay, ayın biri, on biri, yirmi biri, otuz biri gibi ya da birli bir saat dilimi gibi bir zaman dilimini içerir. Yani saat bir değil bu, saat iki değil yani, anlatabiliyor muyum? Burada bir birli zaman, bunlar sadece burada ironidir. Yani biz burada zamanı ironik olarak alıyoruz. Ve burada merkez kartında akreple yelkovan zaten e, sonucu verecek size. Yani bu niyetinizle ilgili, aklınızdaki kişiyle ilgili bu süreç, bu zaman dilimi içerisinde yaşadıklarınızın neticesidir sonuç. Akrep ve yelkovan, tamam mı? Umarım anlatabildim, izah ettim. Şimdi hadi bakalım, hazırsanız birli zamandan başlıyorum. Evet, birli bir zaman dilimi. Wow, oh, bomba iki kart var önümde. Şimdi bakın. Eğer ki ilişkinize dair ikilemlerde iseniz, aşk hayatınızla ilgili ikilemlerde ya da iki kişi arasında iseniz, Lütfen etrafınızdaki bazı insanlara dikkat edin. Çünkü sizin bu ikilemlerinizi ya da iki kişi arasında kaldığınızı, olduğunuzu bilen kişi ya da kişiler sizin arkanızdan bazı işler çevirebilirler. Bak, benden söylemesi, siz bana niye geliyorsunuz ya da beni niye izliyorsunuz? Ha, ben önceden tedbirimi alayım, Makbuş abla söylemişti, uyarmıştı, ben de ona göre davranayım demek için, değil mi? Ben de sizi uyarıyorum, yani meteorolog gibi düşünün. Diyorum ki bak yağmur yağacak, şemsiyeni yanına al, hazırlıklı ol. Bak birli zaman. Eğer ki iki kişi arasındaysan ya da ikilemlerdeysen ya da ilişki olarak da düşünme bunu. Mesela aşk hayatında aklındaki kişiyle baban olur, abin olur, kardeşin olur, çoluğun olur, çocuğun olur. Yani bir başka erkekle ya da bir başka kadınla, bakın hayatında aklına bir kadın vardır, başka bir kadına. Şimdi çünkü, çünkü beni izleyen bir sürü eril de danışanım var. Benden bir de danışmanlık da alıyor onlar. Ayrıca yine teşekkür edeyim onlara da bir kez daha buradan. Şimdi e, o yüzden hani kendinize göre alın burada. Sonuç itibariyle arkanızdan dönen bir şeyler var. Şu birli zaman bir dikkat edin. Yani aşk hayatınıza, ilişkinize dair sizi bir kuyuya düşürmeye çalışıyorlar. Yani bir oyuna getirmeye çalışıyorlar. Dikkat edin bakalım. Geldik ikili zamana. Şimdi zamanlarımı umarım anladınız. Diğer hani ilk kez gelip izleyenler için söylüyorum. Ee, bir daha diyeyim. İkili zaman deyince de iki saat, iki gün, iki hafta, iki ay, ikinci ay, ayın ikisi, on ikisi, yirmi ikisi ya da ikili bir saat dilimini baz alın lütfen. Hadi bakalım şimdi ikili zamanda. Bak ikili zaman içerisinde özellikle ilişkilerle bağlantılı. Yine aşk hayatınıza, çünkü tamamen aşk hayatına odaklı niyetledim zaten. Öyle e, kartlarımı kodladım. Şimdi ikili zaman içerisinde özellikle ayrılma korkusu, kaybetme korkusu, sadakatsizlik ya da güvensizlik duyduğunuz bir ilişki içerisindeyseniz aslında bu ilişkiyle bağlantılı e, bazı konularda yanıldığınızı, özellikle yine etrafınızdaki insanların sizi bu konuda böyle kışkırtması ya da kımçıklaması, fişeklemesi, artık hani hangi şeyden alıyorsanız alın burada. E, sizi ya da tahrik etmesi, öyle diyeyim, işte sen aklındaki kişi için ölüyorsun bitiyorsun ama o şöyle o böyle bu böyle böyle diyenler var ise aslında onların söylediği gibi olmadığını, sizin de boşu boşuna onların gazına gelerek aklınızdaki kişiye belki de yanlış davrandığınız ya da üzdüğünüzün farkına varacaksınız ve burada sizin istediğiniz şekilde olumlu bir gelişme ve bir başarı yaşayacaksınız ikili bir zaman dilimi içerisinde.
Evet, üçlü zaman. Şimdi üçlü zaman dilimi içerisinde aşk hayatınızda bağlantılı bir yolculuğunuz var. Şimdi bu yolculuk tabii ki mecazi anlamda gideceğiniz bir yol oldu, olacağı gibi, yani olduğu gibi mesela işte e, çıkacağınız bir hani bir yola çıkmak, işte ilişkide adını koymak olur, ne bileyim ilişkinin e, ciddiyete taşınması olur. Bunlar da bir yola çıkmaktır mecazi anlamda. Ya da reel olarak sizden uzakta bir yerdedir de siz ona gitmek için ya da o size gelmek için bir yola çıkar. Ve üçlü zaman diliminde de böyle bir şey yaşayacaksınız. Ve özellikle de yine üçlü zaman dilimi içerisinde sizin yapacağınız bir girişim, bir atılımla da rahatlama yaşayacağınız mevcut da gözüküyor e, aşk hayatınızla ilgili. Gelelim dörtlü zamana. Bakın dörtlü zaman dilimi içerisinde niyet ettiğiniz, aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyle karşılıklı gelip yapacağınız ciddi bir konuşmanın akabinde aslında onun kalbinde, gönlünde ne kadar önemli bir yeriniz olduğunu, aslında onun size ne kadar sadakatle bağlı olduğunun farkına varacağınız bir konuşma ya da bir görüşme yaşayacaksınız. Gelelim beşli zamana. Şimdi beşli zaman dilimi içerisinde durun bir sakin olun. Bakın aşk hayatınızda durun bir sakin olun. Çünkü bazı engellerle karşılaşabilirsiniz. Kendinize bir çıkış yolu bulamayabilirsiniz. Öfkenizi kontrol edemeyebilirsiniz. Lütfen tedbirli ve dikkatli davranın. Çünkü bu esnada bu e, çıkış yolu aramak için bir şeylerle mücadele ederken e, eleştirilebilirsiniz, kınanabilirsiniz, saçma sapan şeylere de maruz kalabilirsiniz. Yani tavırlar olur, davranışlar olur, belki aşk hayatında, belki etrafınızda. Burada mümkün mertebe sakin kalmanız konusunda uyarılıyorsunuz. Bak nazara geldiniz ona göre. Şimdi gelelim altılı zamana. Şimdi altılı zaman dilimi içerisinde aşk hayatınızla bağlantılı, özellikle dış etkenlerden yaşadığınız, kötü durumda kaldığınız ya da size kötülük yapılmaya çalışılan kişi ya da kişilerle bağlantılı bir gelişme yaşıyorsunuz. Ve bu gelişme sizin sıkıntılarınızdan bir nebze olsun kurtulmanıza sebebiyet veriyor. Yani bir rahatlık yaşayacaksınız. Gelelim yedili bir zaman dilimine. Bakın kader çarkı geldi. Şimdi burada iletişimle bağlantılı özellikle sıkıntı yaşıyorsanız ve bir iletişimsizliğiniz var ise belki e, iletişim anlamında da engelleriniz olabilir. Burada bu engellerin kalkacağı, bir iletişime geçileceği yedili zaman. Sadece burada sizin mümkün mertebe sabırlı olmanız, mümkün mertebe görmeyin, duymayın, konuşmayın. Belki yaşayacağınız bu iletişimde Duyacağınız ya da öğreneceğiniz bir şeyler aşk hayatınız ve ilişkinize dair ee, biraz böyle sizi öfkelendirebilir. Bak burada da bak sükunet, hep sükunet geliyor. Farkında mısınız? Ne kadar sakinliğinizi korursanız o kadar haklılığınızı da savunabilirsiniz. Eğer ki hani keskin sirke küpüne zarar gibi siz eğer öfkeyle hareket ederseniz haklıyken haksız duruma düşebilirsiniz. Burada özellikle yedili zaman akışta kalmanız, bir şeyleri kadere ve akışa bırakmanız sizin için hayırlı olacak. Evet, geldik sekizli zamana. Şimdi sekizli zaman dilimi içerisinde son derece aşk hayatınızda bereketli ve verimli bir sürece gireceksiniz. En çok da bu verimi şurada yaşayacaksınız. Aklınızda ya da kalbinizdeki kişiye sözünüzü geçirebileceksiniz. Belki ondan istediğiniz bir şey ya da gönlünüzde, kalbinizde talep ettiğiniz bir şey varsa bunun karşılığını rahatlıkla ondan alabileceksiniz. Ve geldik dokuzlu zamana. Ay, yurt dışı kartı geldi ama başka bir şehirde olabilir. Şimdi dokuzlu bir zaman dilimi içerisinde bir yurt dışı ya da başka bir şehir, başka bir ülkeyle bağlantılı bir konu gündemde olacak. Aşk hayatınızda ve devlet kapısı ve mahkemede geldi bakın. Devlet kapısıyla ya da mahkemeyle bağlantılı bir konu gündemde olabilir ya da yurt dışına gitmek için işte pasaporttur, vizedir, bu işlemler gerekebilir. Ya da siz yurt dışındaysanız belki başka bir ülkeye gidebilmeniz için de bunlar gerekebilir ama devlet kapısı ve yurt dışı konuları ya da başka bir şehir konuları dokuzlu zaman aşk hayatınızda e, gündem olacak ve onlu zaman. Şimdi onlu zaman içerisinde enteresan bir şey gördüm burada. Ee, size sahte ve yalan olan her ne varsa aşk hayatınızla ilgili karşınıza gelecek. Yani aşk hayatınızda ilişkinizdeki kişinin belki size söz verip tutmadığı şeyler var ise ya da bazı konularda işte belki beyaz yalan da olabilir bu ya da sahte davrandığı yönler neyse. Tabii biz burada bunu tamamen olumluya alıyorum. Niye? Çünkü şu kart onu olumsuzken olumluya çevirdi. Şimdi hemen siz olumsuz düşündünüz. Ben biliyorum sizi. Ben sizin ciğerinizi biliyorum diye. Evet, gerçekten siz hemen olumsuz aldınız. Halbuki burada aslında sizi seviyorsa sevmiyor gibi davrandığı, sahte davrandığı, yalan söylediği, maske taktığını ya da işte aslında öyle bir şey yoksa bile işte hayatında biri var gibi davrandığını belki de Bunları ya da e, aslında ne kadar sizin yanınızda olmak istese de mecburiyetten sizin yanınızda değil gibi davrandığını göreceksiniz. Bakın sizin dilediğiniz, istediğiniz bir şey çünkü bu. Yoksa siz negatif ve kötü bir şeyi niye dileyip isteyesiniz yani, böyle bir şey olabilir mi? O yüzden bakın kartların gelişi ne kadar önemli. O, onun için hani bir kartla bir kartla cevap veremezsiniz. Yani ikinci, üçüncü kart mutlaka destek olmalı yanında. Bu yüzden dolayı da e, ben bu açılımı çift kartla destekliyorum. Üçüncüye gerek bile yok, zaten cevap veriyor. Geldik on birli zamana. Alın buyurun. Evet, şifalanma zamanı görüyor musunuz? Sağlıkla bağlantılı bir sorunuz var ise on birli zaman dilimi içerisinde sağlığa gidiyorsunuz. Eğer ki ilişkiyle bağlantılı fiziksel ya da psikolojik sıkıntı yaşadıysanız, özellikle de bakın negatif ve kötü enerjilere maruz kaldıysanız, ki büyü ve büyücü kartıdır zaten o kart. Böyle bir şeyle maruz kaldıysanız artık bu etkilerden kurtulacağınız ve kurtulduğunuz mesajıyla geliyor size. Ve on ikili zamana geldiğimizde ay en güzel kartıma bakar mısınız? Güneş kartı. Evet, sıcaklık, yakınlaşma, evliliğe giden yol, evlilik, ne istiyorsanız hepsi var. Muhteşem, en güzel kart. Ama ve lakin şimdi güzel kartımız eyvallah ama on ikili zaman dilimi içerisinde. Özellikle niyet ettiğiniz kişiyle aranızda her şey güzele giderken düşünceler ve fikir ayrılıkları birdenbire her şeyin tadını tuzunu kaçırabilir. Şimdi bu düşünceler ve fikir ayrılığı nedir? İşte biriniz e, ne bileyim daha müteasiptir, biriniz daha açıktır. Ne bileyim biriniz e, zengindir, biriniz fakirdir, biriniz okumuştur, biriniz okumamıştır. Ne bileyim aranızda dil farkı, din farkı, e, kültür farkı gibi gibi gibi. Ha, bel-, belki bir sürü farklar vardır. Bu yüzden dolayı da bir türlü ortak noktada buluşamıyorsunuzdur. Şimdi burada tam böyle her şeyi e, tam böyle kıvamına getirmişken, tam her şey güzele, mutluluğa giderken işte o düşünce ve fikir ayrılıkları on ikili zaman dilimi içerisinde biraz keyfinizi kaçırabilir. Ama burada tabii ki siz neredesiniz? Makbuş ablanın kanalındasınız. Ne yaptınız? Şimdi bu bilgiyi aldınız ve ne yapıyorsunuz? on ikili zamanda çok da fazla bu konuda inatlaşma içerisine girmiyorsunuz. Ve final kartı. Ay çok güzel iki kart. Şimdi bakın. Finalde gelen mesajımız şu. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Savaş arabası. Yani mücadele ettiğiniz, savaş verdiğiniz konuda zafere giden yoldasınız. Bir kere burada bu zaman dilimi içerisinde sonuç itibariyle her ne olursa olsun siz zafere gidiyorsunuz. Ve eğer ki karar aşamasındaysanız, yani biri siyah, biri beyaz, biri olumlu, biri olumsuz bir karara gidecekseniz de burada olumlu bir karar alacağınız, özellikle kendinizle ve Geleceğinizle bağlantılı sizi olumlu bir hedefe götürecek net bir karara varacağınızı ve en önemlisi de özellikle aşk hayatınızda ya da ilişkinizde hangi konularda hayal kırıklığı ya da olumsuzluk yaşadıysanız, bazı beklentilerim evet istediğim gibi gerçekleşmedi, şu oldu, bu oldu, işte şunu bekliyordum yapmadı, bunu istiyordum almadı gibi gibi neyse artık düşünceler içerisindeyseniz özellikle bu sürecin sonunda şerdeki hayrı göreceksiniz. Yani diyeceksiniz ki ben o zaman evet bir olumsuzluk yaşadım ama ve lakin iyi ki onu yaşadım da şimdi de bunu yaşıyorum, bu oldu diyeceğiniz, bunu dedirtecek bir sonuca gideceksiniz bu zaman sonunda. Evet, saat açılımında aşk hayatınız ve ilişkinizle ilgili gelen mesajlar bunlardı. Yine Makbuş ablayla olduğunuz, bana abone olarak, yorumlar ve bildirimleri açarak ve yorumlar ve beğeniler yaparak bana destek verdiğiniz için yeni gelen herkese çok ama çok teşekkür ederken kadim gönüldaşlarıma, kadim takipçilerime ve abonelerime sevgiler gönderiyorum. Onları o güzel kalplerinden öperek sevgiyle kucaklıyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.